Selam arkadaşlar. Bugün kocam ve oğluşumla Kore yemeği yemeye gidiyoruz. Bursa'da açılan Koreli restoranı varmış. Oraya gidiyoruz. Ben hepsinden farklı bir mekanda denemiştim. Şimdi denemediğim şeylerden de sipariş verdim. Hepsi aynı anda geldi zaten. Verdiğim siparişlerden biri hot dog, diğerleri satdog, satdog, yangom soslu, yine satdog, satdog, brunkel soslu, kimbap, peynirli robokki, sarı turp turşusu. Bu arada sarı turp turşusuna bayılıyorum. Her Kore restoranına gittiğim zaman onu sipariş veriyorum. Çok seviyorum onu. Kocam en çok hot dog'u sevdi. Ben hepsini sevdim. Ben Kore yemeklerine bayılıyorum zaten. Peynirli robokki'de biraz acı vardı. Hafif de olsa hissettim acıyı ama çok lezzetliydi. İyi ki böyle bir yer açılmış. Çok beğendik burayı. Bir daha gelmeyi düşünüyoruz. Bu sefer daha farklı şeyler yemeyi düşünüyorum. Fotoğraf çekilmeniz için de kıyafetler falan var. Çok güzel bir mekan. Fotoğraf çekilmeniz için de çok güzel yerleri var. Gitmenizi tavsiye ederim.